Azize, Devran ve çocuklar öfkeli kalabalığın hedefi olurken imdatlarına Firuze yetişir ve onları kendi evine götürür. Ancak bu sığınma Devran ile Azize'nin arasını açar. Devran, Firuze'ye güvenmeyip sorunları kendi başına çözmek isterken Azize çocukların güvenliği için mecburen Firuze'nin yanında kalmayı kabul eder. Cemo, haksız yere suçlanmanın öfkesiyle sarsılırken Bahar'ın eski sevgilisi Taylan yüzünden Yusuf'un gözaltına alınması Zeliha'yı derinden yaralar. Haşmet ve ailesi ise Azizelerin evden gitmesini fırsat bilerek kendi çıkarlarının peşine düşer. Öte yandan Firuze, Cevdet'in emaneti saydığı bu aileyi korumakta kararlıdır ve mahalleliyle hesaplaşmaya hazırlanır. Devran ise giderek yalnızlaşır ve çaresizlik içinde ailesini ayakta tutabilmek için yeni bir işe başlamak zorunda kalır. Ancak bu çaresizlik hem Devran'ı hem de Azize'yi istemedikleri kararların eşiğine sürükleyecektir.